Amerika'ya dönelim. Ali Çınar yayına bağlanacak. Tek başına değil Ali Çınar, yanında da bir konuğu var. Merhaba.
Merhabalar, iyi yayınlar.
Yanında değil konuğun gerçi, sen de bağlanacaksın. Kısa ben tanıtayım, hemen söyleyeyim. Enquire AI'ın CEO'su Cenk Sidar'la konuşacaksın. Gündeminizi tahmin etmek çok zor değil. Söz sizde.
Evet, çok teşekkür ediyorum. Bugün değerli bir konuğumuz var Washington DC'den. Senin de dediğin gibi Cenk Sidar, Enquire AI CEO'su, ayrıca Forbes Teknoloji Konseyi üyesi. Cenk, hoş geldin.
Hoş bulduk Ali.
Cuma gününden beri bankacılık sektöründe büyük bir kriz yaşandı ve bugün de Başkan Biden'ın sıcak açıklamaları oldu ve piyasaya güven veren mesajlarını gördük Cenk. Tabii Silicon Valley Bankası'nın iflası, daha sonra Signature Bankası'nın iflasıyla beraber acaba startup ve teknoloji şirketlerinde durum ne olacak? Etkileri neler olacak konuşuluyor. Bu konuda görüşlerin nedir? Teknoloji sektöründe iyi uzmanlardan birisi olarak senin değerli bilgilerini almak isteriz.
Tabii ki. Aslında Silicon Valley Bankası'nın iflasını iki ana eksende değerlendirmek lazım. Bir tanesi makroekonomik eksende. Özellikle faizlerin artmasından sonra depozitoların azalması, yatırımların azalmasıyla bankanın kendi metriklerini tutturamaması ve bu yüzden de aslında bir likidite sorunu yaşanması. 1920'lerde, 30'larda Amerika'daki böyle banka kaçışları gibi. Bunun da tabii teknolojiyle, işte smartphone'larla, sosyal medyayla daha hızlı yayılıp daha hızlı bir panik ortamı oluşup ve bir anda çarşamba gününden cuma sabahına kadar bankanın likidasyon erimesi sonucuyla karşı karşıya kaldık. Bu tabii ki bankacılık sektörünün özellikle bu hızlı faiz artışlarından nasıl etkilenebileceği yönünde bazı ipuçları verdi ki gene dün akşam Signature Bank'ın da benzer bir son bulması aslında buradaki önemli bir endikatör oldu. Ama tabii teknoloji ve inovasyon ekonomisi açısından değerlendirirsek Silicon Valley Bank sadece bir banka değil. Bunun altını çizmek gerekiyor. Çünkü Silicon Valley Bankası aslında burada yani yatırımcılar tarafından finanse edilen şirketlerin, VC'ler tarafından finanse edilen şirketlerin neredeyse %50'siyle çalışan bir banka. Ve özellikle teknoloji sektörüne yönelik bazı ürünler geliştirdiği için de birçok teknoloji firması, özellikle startuplar Silicon Valley Bankası'nın müşterisiydi. Tasarruflarını buralarda tutuyorlardı. Çünkü bazı türev ürünler diyebileceğimiz ürünler de kullanıyorlardı. Bugün Silicon Valley Bank'ın aslında 3500 şirkette, yani startup'ta ortaklığı var. Bu çok önemli bir rakam. Ayrıca Birçok açıdan startupları destekleyen bir bankaydı. Özellikle networking olsun, işte bahsettiğim gibi özellikle bu startupların kurucularına yönelik kişisel finansman olanakları yaratıyor olsun. Bu firmanın, daha doğrusu bu bankanın ortadan kalkması ciddi bazı sorunlar yaratabilir. Şu açıdan en büyük kriz önlenmiş oldu. Yani eğer bu banka battıktan sonra mevduat sahiplerinin paralarına tamamen el konmuş olsaydı, yani hükümet bu paraları geri ödemeseydi, o zaman çok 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 büyük bir krizden bahsetmemiz mümkündü. Ama Fed burada hızlı davrandı ve bu sorun çözüldü. Ama dediğim gibi yani buradaki sorun aslında sadece mevduatlar değildi. Mevduatlara sahip olan firmalar aynı zamanda maaş bordrosu ödeyen teknoloji şirketleriydi. Yani onları proses eden, işleyen firmalardı. Özellikle pazar yeri dediğimiz işte Amazon gibi yerlerde ürünlerini satan insanlar ödemelerini bu bankanın müşterilerin üzerinden teknoloji şirketleri üzerinden alıyordu. Yani burada ciddi bir domino etkisi yaratmak söz konusuydu. Fed burada hızlı ve esnek davranarak en kötü krizin önüne geçmiş oldu ama kriz tamamen çözüldü demek ve bankacılık sektörü ve teknoloji sektörü bundan daha fazla etkilenmeyecek demek şu aşamada yanlış olur.
Peki Biden'ın bugün sıcak açıklamaları vardı ve piyasaya güven verdi. Bankacılık sektörü güçlüdür mesajı vardı ve mevduat sahiplerinin mağdur olmayacağını belirtti. Acaba Biden yönetiminin aldığı tedbirler yeterli mi? Daha ileriki dönemde bu tarzda olaylar yaşanmaması için neler yapması gerekiyor federal hükümetin?
Tabii aslında bugün Biden'ın konuşması politik bir konuşmaydı ve kısa bir konuşmaydı. Yani çok da fazla bir emare göstermedi yani neler yapılacak konusunda. Ama asıl buradaki önemli veri elimizdeki dün akşam saatlerinde Fed'in yaptığı açıklama oldu. Aslında Fed sadece sigorta dahilindeki, yani 250 bin doların altındaki değil, üzerindeki mevduatları da ödeyeceğini garanti ederek ve en önemlisi belki sadece bu Signature Bank ve Silicon Valley Bankası değil, aynı zamanda benzer sorunlar yaşayabilecek bankalara yönelik böyle bir garanti vererek aslında çok sırağın dışı bir şey yapmış oldu. Çünkü buradaki FDIC dediğimiz bankacılık mevzuat kurulunun verdiği garantiler 250 bin dolara kadar. İlk defa 250 bin doların üzerindeki mevduatlara da ve sınırsız bir zaman diliminde ödeme garantisi verildi. Bunun da sebebi şuydu. Çünkü aslında birçok banka, özellikle Amerika'da binlerce banka var.
Ve daha çok bölgesel ve daha küçük ve orta ölçekli dediğimiz bankalarda ciddi bir likidite sorunu yaşanması riski var. Bugün de piyasalarda zaten bankaların ciddi bir değer kaybıyla açıldığını gördük. Bütün bu alınan önlemlere ve verilen desteğe rağmen o yüzden önümüzdeki dönemde küçük bankalardan ya da orta ölçekli bankalardan büyük bankalara geçişler olacağı tahmin ediliyor. Tabii bütün sistemde birbiriyle entegre ve ilişkili olduğu için bu tarz bir geçişin bütün finans dünyasına etkileri çok yüksek olacaktır. O yüzden bugün ve özellikle bu önümüzdeki birkaç gün özellikle bu durumun küçük ve bölgesel bankalara etkilerini iyi anlamamız ve idrak etmemiz gerekiyor ki ona göre bazı daha önlemler alınabilsin önümüzdeki dönemde.
Evet. Son soru olarak da teknoloji şirketlerinde işten çıkartmalar, hatta işten çıkartmalar nedeniyle büyük firmaların küçük işletmeler veya startuplarda etkilendiği için nakit ihtiyacı doğduğu biliniyor. Bu işten çıkartmalar devam edecek mi? Sen bu zorlukları nasıl görüyorsun? Neler şu anda sektörde görülüyor?
Tabii büyük şirketlerde zaten geçtiğimiz seneden beri ciddi işten çıkarmalar oldu. Bunun tabii etkisi de bu Covid döneminde çok hızlı büyüyen teknoloji şirketleri bu dönemin böyle süre geleceğini tahmin ettiler. Ama tabii böyle devam etmedi. Özellikle Fed'in faiz artışlarından sonra teknoloji yatırımlarının ciddi ölçüde azaldığını ve kendi finansalları kuvvetli olmayan bazı startupların ve şirketlerin bundan ciddi zarar gördüğünü gördük. Bu yüzden zaten makro iklimde yaşanan bu sıkıntılar ve Fed'in enflasyonu ana hedef gösterip belki bu konuda biraz da hızlıca ve belki de hazır olmadan faiz arttırımına devam etmesi önümüzdeki dönemde teknoloji başta olmak üzere ama dediğim gibi finans ve diğer alanlarda da mutlaka olumsuz etkiler yaratacaktır. Bunun etkilerini önümüzdeki dönemde daha iyi göreceğiz ama belki bu yaşanan geçtiğimiz 2-3 gündür ya da çarşambadan beri yaşadığımız bu krizin bir sonucu olarak da Fed'in biraz daha dikkatli ve ihtiyatlı faiz arttırımlarına gidebileceğini ya da bir süre ara vereceğini düşünmek de söz konusu olabilir.
Evet, gelecek haftada Fed'in alacağı kararı biz de merakla bekliyoruz. Cenk, çok teşekkür ediyorum değerli bilgiler için.
Çok teşekkürler.
Ve sözü Zeynep'e bırakıyoruz. Bugün Cenk Sidar bizlerle beraber de Enquire AI CEO'su.
Teşekkürler Ali Çınar. Bitiriyoruz burada. Görüşürüz, hoşça kalın.